Ey yürekleri dağlar kadar büyük ve azimleri kayalar kadar sağlam milli görüşçüler, Saadet Partililer! Ne olursa olsun gelecekten asla ümit kesilmeyecektir. Tarihe bakın, inancınıza sarılın, milli görüşe sarılın. Zulüm ebedi olamaz, kötülük mutlaka hüsrana uğrayacaktır.
Yarın güzel olacak, kalpler huzur bulacak, İnsanlar için iyiler kazanacak. Yarın güzel olacak, kalpler huzur bulacak, İnsanlar için iyiler kazanacak. Saadet kazanınca Türkiye kazanacak.
Biz aşka inandık, bir ömür boyu dedik. Gülsün yüzümüz ve asla sonu gelmesin istedik. Nasip etsin hak herkese mutlak, el ele hep huzura koşmak. Saadetimize nazar uğramasın, hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah. Hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah.